Hepinize merhabalar arkadaşlar da oyuna başlar baş, oyuna girer girmez oyuna girer girmez oyun başladı ya. Bir şey söylüyorum. Oyunda kankam da var. Evet, duyduğunuz şey Yusuf var. Ee, ona dedim ben zaten chat, chatten konuşmayalım. Ee, yok yoksa sizi bek sizi bekletiyorum bekletiyorum dedim. Tamam dedi. Ondan chatten konuşmayacağız. Onunla. Tamam neyse. Aha orada orada. Nedense adını Mustafa koymuş. Yusuf galiba bu ya. Yusuf. Aynen Yusuf'tur. Allah. Bismillah. Öldüm lan. Sürükleniyorum daha nere? Ha, burası menü arkadaşlar, söyleyeyim. <coughs> Bir şey soracağım. Ee, Rainbow Friends gel Rainbow Friends oyunu gelecek söyleyeyim. Yani onun devamı gelecek. Arkadaşlar şu anda tatil olduğu için bunu çekiyorum. Yoksa tatil olmasaydı çekemezdim. Şu anda dün de tatildi, bugün de tatil. Yarın şey okul var. Yani pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma okul var arkadaşlar. Ama yarından sonra ben atarım arkadaşlar. Yani yarından sonra salı günü atarım ben yine video. Söyleyeyim. Neyse ya, hadi ya. Başlasın. Öldüremediler şunu. Bir onu, onu ya. Selamünaleyküm kardeş. Ne satıyor? Bir dakika. Aa, yüzlerde param varmış zaten. Biletim varmış. Ha, alamıyorum daha bir şey. Bu arada arkadaşlar yılbaşınız kutlu olsun. E, ha, oyuna ver, izleme vermişler mi? Ha, kamera. Aha, Yusuf burada. Mustafa yazıyor üstünde. Adı galiba. Ama ilk adı X X Yusuf X X'ti.
Burada kameradan izliyorum onu şu anda. Ne yapıyor? Buradan gidiyor. Bence gitmemeli. Gelsene Yusuf. Şu an söyleyeyim duymuyor da ben ona diyorum. Duymuyor ama. Zaten biliyorum. Konuşmuyoruz ben onunla. Yani sesli konuşmuyorum ki. Bu nereye gidiyor? Altıncı kameraya gitti. Ay şey gitti işte. Altıncı vagona gitti işte. Yedinci vagona gitti. Ne yapmaya çalışıyor? Al, beşinci vagon. Neyse. Kapatalım şunu. Hop. Şuradan. Ha, bu arada bu arada bu arada. Ee, yılbaşınız kutlu olsun. Yılbaşınız kutlu olsun arkadaşlar. Yılbaşınız kutlu olsun arkadaşlar. İnşallah istediğiniz şeyleri alabilirsiniz. Amin. İsteklerinizi inşallah alabilirsiniz. Amin arkadaşlar. İnşallah alırsınız isteklerinizi. Ee, arkadaşlar, e, arkadaşlar devam edelim. Bir şey söyleyeyim, orada ne var? <coughs> Biraz hastayım arkadaşlar, söyleyeyim. Bu ne? <coughs> Hiçbir şeymiş. Bir dakika, ben bunu silahla açabilir miyim? Hiçbir yere vuramıyorum ki oyuna başlamadığım için. Ama bak bu da Yusuf. Ya da Mustafa adı, bilmiyorum ya. Ben ona Yusuf diyordum. <coughs> Hadi ya. Tehlikeli. Oo, zor olacak galiba. <clears throat> Hadi başlayalım. Hop, mermiyi alabiliyor muyum? Aa, mermim dolu, doğru. Hop, burada mı? Direkt gelemez zaten, doğru ya.
Hop koş koş. Kim tra kim yaptı lan bu oyunu? <clears throat> Aha. Gördüm. Sıkacağım sıkacağım. Nerede? Aha orada orada orada. Orada orada. <coughs> Şuradan geçebilirsem sıkacağım da. Sıkamıyorum ha. Kim getiriyor lan beni? Lan gelsene buraya örümcek. Lan Mustafa ittiriyormuş. Yani Yusuf. Galiba onun adı iki yani. Lan benim peşimde. Mermi değiştir oğlum. Tabancayı aldım ben. Hop hop hop. Al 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 al. Kaçma. Gel lan buraya. Oha vurdum lan. Orada değil mi o? Bunun mermisi kalmış mı? Tamam var. Burayı da mahve... Yandı. Yandım. Vurdum. Aa, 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 aa sıkıyorsun. Adam beni öldürdü lan. Öldürdü. Krediler mi? Bir bakalım ne varmış. Bu ne ya? Oha oha oha. Bu ne lan? Allah aşkına ne ya? Bir dakika. Aa, yitirebiliyorum. Neyse, onlar başlayana kadar bir de şuralara bakalım. Gezelim. Hmm, burada insanlar var. Ee, buradan atlıyoruz. Ha. Ana! Düştüm. Dur şu parkuru yapayım o zaman. Hop.
Hop. Anam düşüyordum. Hı. E bu parkurda ne var ki? Hop. Varmış. Çok sinir bozucu. Bayağıdır da parkur yapmıyorum ki. Yani bayağıdır yapmıyorum. Ben Roblox'u ilk gördüğümde parkur oyunlarını oynuyordum da. Ne diyor lan bu? Bir şeyler yazmışlar oraya. Kötü bir şey yazmışlar çete. Ondan okumayacağım. Ha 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 öldün diyor ya. Ha yenildin yazmış birisi. H diyet yazmış yani ha ha yenildin. Allah aşkına. Hop atladım, hop atladım, hop atladım, hop atladım. Oradan oraya gideceğiz. Oğlum düşme, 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 tutundum, tutundum, tutundum. Bu oyunu kim yaptı? Heh. Bir dakika silah alacağım. Heh. Şuradan alacağım. Alayım bari silahı. <coughs> Tabancam var. <laughs> Hadi ya oyun başlasın. Hı. Benim tabanca almam lazım. Ya gel. Gelmiyor neyse. Arkadaşım vardı, o gelmiyor nedense. Hadi benim silah almam lazım acil. Ha ha anladık anladık hadi hadi. Al gitsin al gitsin. Evet almak istiyorum. Hah. Tarih de şuradan al. Hah, onu da takalım.
Aha. Arkadaşlar hastayım da. Ne? Nasıl lan? Üf, oyun buglandı. Neyse. Oyun bozuldu lan. Bana iki silah verdi. Bundan niye iki tane verdiyse? Düşeyim deme, düşeyim deme, düşeyim deme. Oh kalktı. Kız beni düşüyordu ya. Oradaki bir kız beni düşürüyordu ya. Vuracağım ben bunu. Sinir oldum. Hop çat. Ay canı gitti lan. Neyse vurmayayım. Buradan geçelim. O ne lan? Kim sıktı bana? Allah aşkına ya. Öldüm. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.